Osman Balıkçı, Doğan Şahvir bilinçli bir fakirleştirme var diyor Doğan Şahvir mesajında. Aydın İstanbul, yine bizim sadık izleyicilerimizden günaydın Zeynel Bey demiş. İHA iyi ki bir taneymiş, bazen 10-20 tane olsaydı ne olacaktı demiş Cihan Altun. Vay be bölgenin en güçlü örgüsüydük bir zamanlar demiş. Nilüfer Dinç selamlar yollamış. Çelik kubbe tuzla buz demiş. Ee, hemen şöyle gözlüğümü takayım bakayım. İsmini, ha Muharrem Divri'ydi. Mustafa Korkmaz'ın da selam var. Geliyor mu şimdi Yavuz sesim? Geliyor, geliyor. Şimdi tamam. bu konuyu e, söylemesem çatlarım Zeynel abi. Dünyanın en e, bakımsız e, altyapısı en kötü internetini kullanıyoruz ama en pahalı internetini kullanıyoruz. Yani gelmişiz bu yıl e, bu e, yılın sonuna e, reklamlara falan bakarsanız 5G yok dünyayla her tarafla irtibat kuruyordunuz ama işte internet altyapısı e, bizi yine bu hale getiriyor. Bu e, değerli seyircilerimiz de yanlış anlamasın. Bu Tele2'nin e, Altyapı hizmetlerinden falan değil. Bu işte bu iktidarın e, internetinin ne kadar kötü olduğunu geliştirmediğinin, yatırım yapmadığının e, göstergesi. Evet. Peki bu iktidarda neler oluyor o zaman? Yine o sorumu sorayım. Çünkü bir Hakan Fidan işte e, Bilal Erdoğan e, şeklinde böyle bir kutuplaşma e, ve e, hafif bir e, çekişme varmış gibi geliyor bana. ve Hatta Mehmet Akif Ersoy'un tutuklanmasının arkasında Hakan Fidan'a yönelik operasyon olduğu da söyleniyor. Hakan Fidan'ın gidici olacağı da söyleniyor. Yerine İbrahim Kalın geçecek dedi. Eee Mustafa Balbay en azından böyle bir Ankara'da konuşulan konulardan birisi olarak söyledi. Senin herhangi bir duyunum var, duyumun var mı? Hakan Fidan ve eee Ali Yerlikaya'nın değişeceğine yönelik bir takım söylentiler var. Ankara'da konuşuluyor bütün bunlar ama tabii e, nereye kadar? Çünkü her zaman bu türlü şeyler konuşulur ama e, uzun vadiye yayılır genelde evet. e, Erdoğan tarafından. Ya toptan bir operasyon yapar. Yani öyle tek tek bir operasyon yapmadı şu ana kadar Erdoğan. Hani bir kişiyi alıp yerine başka birisini koymak yerine bir toptan çözüme girip hani yeni yılda yenileniyoruz şeklinde belki böyle bir şey yapabilir. Ne diyorsun? Evet, Onun hazırlığı yapılıyor ama Hakan şöyle bir özelliği var. Hakan Fidan şimdi çok geçmişe gitmeyelim Hakan Fidan'a. E, ama FİKA'dan sonra Başbakan Müsteşarlığı, Müsteşar Yardımcılığı, sonra Müsteşarlığı, efendim MİT Başkanlığı vesaire böyle önlenemeyen merdivenleri 8'er 10'ar çıkan bir yapısı vardı. Bir e, kimileri bizim hafızamızı balık hafızalı zannediyor ama e, Davutoğlu, oğlu Ahmet Davutoğlu başbakanken seçime girilirken Hakan Parti'den MİT başkanlığından istifa edip milletvekili adayı evet. olmak istedi. Evet. Ve e, Recep Tayyip Erdoğan ne dedi? Hayır dedi. Olmaz. Benim sırdaşım ama sırdaşıyla arasına e, galiba bir takım e, soğuk rüzgarlar esmeye başlamış. E, işte son geçtiğimiz günlerdeki tutuklamalarda işte o Ekşioğlu vesaire bunlarla ilgili daha kampidana yakın olduklarına dair ciddi iddialar var. A eee işte oğluyla ilgili e, bir takım iddialar var. E, tabii şimdi e, bu İslamcı gelenekte e ee, bu yani tarikatlarda İslamcı e, kuruluşlarda e, dışarıdan liyakat vesaire plan denmez aile içerisinden mutlaka bir velihat bulunur hatta e, yani tarikat deyimiyle postiş, posta oturan kişi e, işte e, imamın e, tarikat şeyhinin yerine geçecek kişi aile içerisinden seçilir e, bu Birçok bunu şeyde de yaşadık, hem Mahmut Efendi hem de işte Adıyaman'dan Menzil'de de yaşadık. Çeşitli tarikatlarda da hep tanık olduk. Yani bunlar işte parti içerisinde şu taraf güçlü, bu taraf güçlü. Süleyman Soylu için bir dönem söyleniyordu. Onun pili bitti. Onun da işte Kıbrıs vesaireyle ilgili... Ciddi iddialar yüzünden e, onun da şeyi olmadı. E, bize gelen bilgiler, e, yani e, Bilal Erdoğan üzerinde bir kararın alındığı, bu kararın e, Erdoğan'ın yakın çevresine de tebliğ edildiğine dair e, ciddi ipuçları var. E, Hakan Pidan tabii bir anda e, işte böyle hızlı hızlı yükselmişti. E, Erdoğan'a çok yakın olduğu zannediliyordu. Ama e, o da o da işte e, Bilal Erdoğan'a veya işte bu e, karşı olduğu için o da şimşekleri üzerine çekti. Şimdi Bilal Erdoğan üzerinde bir mutabakat var. Zaten e, AKP'de tek adam var, tek kişinin sözü geçerli. E, dolayısıyla bir veliaht parti içerisinde bir alternatif gruplardan falan söz etmek mümkün değil. Ee, en fazla şu olur Dön, e, üçüncü dönem kuralına e, takılanlar olur onlar yeniden aday olamayacağı için küserler, Efendim başka yerlere geçebilirler şu bu ama e, yani AKP'nin içerisinde istifa etmek gibi bir mekanizma da kaldırıldı çünkü e, görevden affını isterler istifa yoktur her birinin e, her birinin çünkü e, yani dosyası bilinir. E, şeyleri bilinir, zaafları bilinir. Ne şekilde susturulacağı bilinir. Böyle bir baş kaldırma bir muhalefet e, bir klik orada olması mümkün değil. Ama dediğim gibi e, Hakan Fidan'la ilgili ciddi iddialar var. E, ve Tayyip Erdoğan bu iddiaları daha fazla e, kaldıramayacağını ifade etmiş yakın çevresine önümüzdeki günlerde işte bir kabine değişikliği ki çok yıprandı bu kabine de çok yıprandı. E yeni yıl geliyor. Yeni e, ben hep söylerim belki tekrar düşüyorum diye seyircilerimiz kızabilirler. Yeni sihirli bir kelimedir. Işte, yeni yıl. Yeni araba, yeni ev, yeni otomobil, yeni cep telefonu değil mi? Yenilenmek. E, dolayısıyla e, bir yenilik yani yeni bir kabine kabinedeki bir yenilikle e, bir nefes almaya çalışacak çünkü e, Erdoğan'ın işi zor devlet bahçeli ortaya bir zoka attı yani ne ucundan tutabiliyor ne sahiplenebiliyor ama öte yandan da İmralı su, su yolu yapıldı bir anda işte e, Suriye'nin durumu ortada ee, hemen Karadeniz'de durum ortada. Bu kadar gergin bir ortamda e, yani karizmasını, e, Tayyip Erdoğan karizmasını e, yeniden hatırlatmak için e, sıkı bir e, çalışmaya girebilir. Bu da bir türündeki değişiklikler ve tasfiye demeyelim ona. Çünkü orada tasfiye edilmek bile, affedilmek bile e, kendilerine göre kutsal bir şey zannediyorlar. Eee Erdoğan e, ama e, yani kesin kapıya koymuş e, Peki Hakan şunu söyleyeceğim Yavuz e, ilginç. Tabii Hakan Fidan'ın değişmesi mümkün. Işte yerine İbrahim Kalın getirilmesi ki yeni yine Hakan Fidan gibi onun da sırdaşı. Hakan Fidan'a yönelik bir takım iddiaların ön plana çıkarıp da işte kabinedeki değişikliği e, gerekçe göstermesi de mümkün. Iıı e, Hakan Fidan'ın Washington Büyükelçiliğine gönderilmesi de mümkün. İşte orada sana ihtiyacımız var diye ki böyle de, böylesine konuşulan şeyler de var Ankara'da olabilir. Burada Bilal Erdoğan'ın AKP Genel Başkanlığı'na